Evet değerli arkadaşlar, ben Metehan Şavlı. Bu haftaki videomuzda sizlere Karadeniz Ereğlimizin değerlerinden biri ve aynı zamanda sanatsal çalışmalarıyla ön planda olan Rahime İnan hanımefendiyi tanıtmaya çalışacağız. Evet, sözü fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet Rahime Hanım, öncelikle kanalımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. İlk sorumuzla başlayalım. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
1961 Zonguldak doğumluyum. Zonguldak'ta büyüdüm. 1984 eğitimlerimi tamamladım. 1984 yılında öğretmen olarak Kars'ta ilk görev yerime başladım. Halen öğretmen olarak devam ediyorum. Ve resim çalışmalarım da içerisinde bununla birlikte paralel yürüdü. Ve bu şekilde.
Evet Rahime Hanım, resme ilk ne zaman başladınız? Bu soruyla devam.
Resme ilk aslında ilkokul öğretmenimin keşfiyle başladım. Ve bu lise dönemi bitinceye kadar, hatta üniversite dönemi bitinceye kadar devam etti. Daha sonra bir ara dönemim oldu. Çocuğum oldu ve o ara dönemlerde sadece desen çalışmalarıma yer verdim. Daha sonra 2008'de hiç aralık vermeden hem desen çalışmalarım kara kalem hem de yağlı boya çalışmalarımla bir süreç geliştirdim. Meral Atsan hocamla tanıştım. Meral Atsan hocamın atölyesinde birlikte 2015 yılında çalışmaya başladık. Onun desteği, teşviğiyle ve beni yönlendirmesiyle, bilgilendirmesiyle beraber bugüne geldim.
Çok güzel. Resim hakkında bilgi kaynaklarınız ve resmi çizerken hangi olaylardan etkilenirsiniz?
Bilgi kaynaklarımız şu anda internet aslında sonsuz bir bu anlamda bir olanak sunuyor. Aynı zamanda değişik yayın evlerinin kitaplarından yararlandım kendimi geliştirirken. Hocalarımızın, değerli ressamlarımızın videolarından esinlendim. Meral hocamın bilgi anlamında yönlendirmesinden yararlandım. Dediğim gibi internet bu konuda sonsuz ama değerli ressamlarımızın bu konudaki videoları, mesela Mimar Sinan Üniversitesi'nin videoları var, onlardan çok yararlandım. Hatta kendi öğrencilerimi de bu konuda sınıf ortamında da Mimar Sinan Üniversitesi'nin çocuklara yönelik olan yayınlarından yararlanıyorum. Hala daha öyle. Bu şekilde.
Pekala, öğrencilerinize resim çizmeyi nasıl sevdiriyorsunuz?
Öncelikle hayal güçlerini geliştiriyorum. Resim çünkü öyle bir özgürlük alanı ki zaten sevmek gerekiyor. Bu bir sevda, resim bir sevda. Sevmedikten sonra elinize kalem alıp hiçbir şey çizemezsiniz. Zaman yaratamazsınız. Öğrencilerime önlerine resim kağıdını koyduktan sonra bir obje söylüyorum, bir kelime söylüyorum, bir hikaye söylüyorum. Ve diyorum ki çocuklar buraya düşüncelerinizi istediğiniz biçimde aktarabilirsiniz. Bunu herkesin kuşu farklı, herkesin çiçeği farklı, herkesin zürafası farklı, aslanı farklı. Tamamen özgürsünüz ve hiçbir şekilde size hiçbir kimse ön yargıda bulunamaz. Renklerinizde özgürsünüz diyorum. Ve bu özgürlük alanı içinde çocuklar hani kırlarda böyle kuzuları, keçileri bırakırsınız da zıplayarak böyle coşkuyla koşarlar ya, resim kağıdının üzerine çocuklar dans ediyor. Ve bu şekilde sevdirdiğimi düşünüyorum ve bunun karşılığını da çok güzel alıyorum.
Çok güzel. Resim çizen biri kendini nasıl hisseder?
Harika hisseder. Bunun tek kelime cevabı budur.
Pekala, en son hangi resmi çizdiniz? Sorusuyla devam edelim.
Şimdi çok enteresan, sergimin açılışı olacak. Fındık bahçesinde çalışan öğretmen arkadaşlarım. Bir öğretmen arkadaşım, diğer iki öğretmen arkadaşım da fındık bahçesinin otları temizlenecek, yardıma gelir misiniz diyor. Bunlar da benim çok iyi dostlarım. Aynı zamanda doğada yürüyüş grubumun içerisinde. Bana bir fotoğraf gönderdiler. Dediler biz böyle böyle çalışıyoruz. Sen de bize ne yaparsın? Bir de kara çaydanlığımız vardır meşhur. Bize bir çay yapar mısın? Kardeşim de onu da davet ettiler. Fotoğrafı görünce zaten çok hoşuma gitti. Bir emek, alın teri, oturmuşlar. Karaçay'dan da çayları var. Yiyeceklerini yemişler. Dedim ki ya ben bunu mutlaka yansıtmalıyım ve bu emeğin, bu alın terini göstermeliyim diye gece 12'de başladım. Hemen çizime başladım. Ve çok kısa sürede sergime de yetiştirdim. Çok zevk alarak çalıştım. Ne diyeyim, yani bazı şeyler böyle hani deriz ya, hani kelimelerle anlatılmaz, ifade edilmez. Yani bütün ruhumla resme çalıştım, öyle söyleyeyim. Ve çok da beğeni aldı.
Çok güzel. Kendinizi yeteri kadar başarılı buluyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, bu çok resim sanatı durdurak bilmeyen bir mecra. Ben kalbimle yol alıyorum, hislerimle yol alıyorum. Her bir çizimimi, her bir fırçamı, her bir rengini severek ilerliyorum. Kendimi başarı bulmak çok şeydir, çok Kısıtlı bir kelime olur. Nereye yol alacağımı bilmiyorum. Bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim, öyle söyleyeyim. Yani bu çok doğru bir kelime olmaz benim için. Ama ben resmi aşkla yapıyorum.
Resim çizmeye devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Hiç bırakamam.
Sorusuyla devam edelim.
Mümkün değil. Hiç bırakamam. Devam edeceğim. Çünkü öğretmenlik yaparken şimdi bir günün dolu. Evde bazı şeyleri toparlayıp gece 12'den 4'e kadar hiç yorgunluk göstermeden çalışıyorsam bu ömrümün sonuna kadar devam edecek. Atölyemde zaten sevgiyle duruyorum. Çocuklarımla sevgiyle çalışıyorum. Kendim aynı şekilde. Yorulmak nedir bilmiyorsam devam edecek.
Çok güzel. Resim çizmeyi anlatımlarınızdan yola çıkarak çok sevdiğinizi hissettim. Bunun yanında öğrencilerinize resmi nasıl anlatıyorsunuz?
Resim zaten anlatılmaz aslında. Çocukların hayal güçlerinden yola çıkıyorum. Önce minik objelerle başlıyoruz. Onların sevdiği çocukların yaş gruplarına göre işte bir köpek çalışıyoruz, bir kedi çalışıyoruz. Sonra diyorum ki bunun etrafında neler olabilir? Senin de neler var hayalinde? Bu evde mi, bir ormanda mı? Ya da minicik yumuşacık bir yastıkta uyuyor mu, mışıldıyor mu? Tamamen çocukların özgü, onlara hayal güçlerini özgü, rahat bırakarak böyle bir çalışma içine giriyoruz. Tabii ki önce desen çalışması, bu desen çalışmanı da yardımcı oluyorum. Küçük yaş gruplarına kendilerine uygun perspektif çalışması, oran orantı çalışması şeklinde devam ediyoruz. Kara kalem çalışmasına çok önem veriyorum çocuklarda. Daha sonra pastel, yağlı pastel çocuklarda, daha sonra da akrilik şeklinde devam edeceğiz inşallah.
Çok güzel. Resim alanında kendini geliştirmek isteyen kişilere ne tür önerilerde bulunursunuz?
Hiç durmadan desen çizmelerini öneririm. Okumaları, mutlaka mutlaka okumaları ve değerli hocalardan, hocaların görüşlerine değer vermelerini, onların görüşlerine dikkate alarak kendilerini yönlendirmelerini tavsiye ediyorum.
Evet, son olarak röportajımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Harika bir röportaj. Bu çok güzel bir olay benim için. Ve yerel sanatçılara önem vermeniz, değer vermeniz, bizi kuşaklara tanıtmanız çok kıymetli.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlar, Karadeniz Ereğli'mizin değerlerinden biri ve aynı zamanda sanatsal çalışmalarıyla ön planda olan Rahime İnam hanımefendi ile yapmış olduğumuz röportajı sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım hoşunuza gider. Yeni video ve içeriklerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.